Bende.
Ha, onda mı?
Gel abi burada hepsi. Bandajlar gelin siz buraya. Alamıyorum. Al abi 8.
Hı.
Araba var.
Nerede?
Burada buggy var.
Marked a vehicle.
Bilmiyorum, bakıyorum şu an kimse yok ama çevresinde.
Daha çok 7.62 lazım.
Hadi gidiyoruz hadi.
Gelin buraya.
Alana alana hadi.
Çantam almıyor artık. Flash git. Smoke sen de 2 tane kal.
Şurada bir tane şey varmış ya. 556.
4x git artık, istemiyorum seni.
Şu haritayı hiç sevmiyorum ya.
371 tane değil. Bak. Az. Bir tane de şöyle bomba bırakalım.
325 tane mermim var.
Allah.
Abi çanta burada galiba. Dur bakayım. Yok değilmiş.
Allah 100. 100 tane de 26 tane alıyor ya.
3 gel 3 çabuk gel hadi. Ya lütfen sıkmayın lütfen.
Geliyorum abi.
Yer belli ediyoruz arkadaşlar ya.
Bir dakika.
Ben sıkmadım. Demek ki
Ben sıktım, ben yanlışlıkla.
Tam ona dikkat edin bak ha. Çünkü adamlar o yerimizi öğreniyor.
Abi ben bir dakika ayar değiştir.
bu saatten sonra çok önemli.
Tabii çok önemli şu an. Zaten sonra yani kaç kişi kalmışız? 4 4.
Beyler zaten bu saatten sonra arabayla gitmemiz lazım.
Şu alana girdim ben ya.
Allah'ına gir biraz daha git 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 bir yerde.
Gideyim biraz daha. Bak daha demin görüyor musun? Arabaya gerek yok diye. <laughs> Gördün mü? Şuradan çıkalım. Erkan abi.
Başkan şuralara maralara gelelim arabayla ya. Bak şuralara falan. Tüh.
Arabaya gerek yok, gel gel.
Abi zaten kalmış.
He?
Şurada 5 kişi abi.
Yani ortalara gidelim. Onların hepsi ortada.
Tamam hadi.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Toki doludur ha.
Erkan abi sen bak bir şey yazıyorum. Tamam, sadece tamam deyin.
Alandan 340 metre uzaktayız. Tamam.
Tamam.
340 metre mi var? Bir şey olmaz, koşarız. Koşmaya alıştık.
Hayır abi.
Bak kim sıktı?
Yanlışlıkla sıkıyorum.
Bak oğlum eline silah alma oğlum sen.
Ya valla benim telefon.
Eline silah alma.
Tamam bıraktım silahını.
Adam gördüğünüz zaman işaretleyin. Direkt öldürmeye çalışmayın arkadaşlar. İşaretten sonra çünkü yeri belirtmek çok önemli.
Tamam abi.
Bu oyun birincisi biz olacak gibi geliyor. Onlar 4 biz 3. Onlar 5 pardon.
İki takım var abi şu anda.
Yok ya. Birisi ölür ya. O birisi birazdan ölür. Tek kişi.
Abi şu kulübeleri alalım cover. Tokilere bakalım.
Bir dakika. Drop düşmüş şuraya.
Gördüm.
Adam, şurada bir şey var gibi ya. Şu altta.
Marked a location.
Aynen abi aynen gördüm ben de.
Ona dikkat edin, o ne? Bak orada çanta mı var?
Yok bir şey abi orada hiç yok.
Yok, bak şu kısımda çanta var herhalde.
Marked a location.
Şurada drop var.
Yok abi değil değil.
Marked an airdrop.
Bank.
Hava yardım işaretlendi bak. Bunlar o school'da ya.
School boş, boş abi.
Bu adamlar ya evin içinde. Tamam mı? Ya school'da içeride saklanıyor.
Tokiler abi.
Beyler şimdi burada alan belli olana kadar burada saklı kalalım.
Bir enerji basayım.
Ben de bir enerji basacağım. Enerji keyfisi. Bir tane daha enerji keyfisi.
Şimdi onlar bizi görmüşlerdir ha. Yatın ya yatın yatın.
Onların bizi görmesi öyle kolay değil ki.
Bak şimdi şuraya drop iniyor ya. Drop'u dalarlar. Aa bir dakika. Bir şey gördüm sanki.
Evet.
Abi Rozhok tepesine baksanıza.
Drop iniyor 350'ye.
Abi sol evlere de bakın.
Üçümüz aynı yer. Abi üçümüz bir saniye abi çok şey
Sol evlere bakın.
Adamı gördüm.
yapmayın da.
Gördüm adamı.
Abi adam Toki. İşaret.
Marked a location.
Tamam işte ben de dedim.
Kaçtı herhalde ya. Gözükmüyor şu an.
Üçümüz aynı yerde durmayalım. Biraz aralarımız mesafeli olsun.
Koşun koşun içeri koşun.
Abi Toki'den biri sıktı.
Araba var, drop var.
Marked a vehicle.
Gelin.
Abi sol evlere de bakın. Bakın sol evde var.
Gördüm adamı.
Abi açıkta. Bir kişi sıktı. 7-1.
Adam orada. Şurada.
Marked a location.
Yattı yer abi.
Araç geliyor.
Arkamızda adam.
3 gel 3 gel. Dur orada.
Erkan abi bizi koru.
Tamam. Gözlüyorum.
O 3 sen git saklan bence.
Adam o boşluktaki hangarda.
Ölecek misin gibime geliyor.
Direkt ağaca cover alacağım.
Abi ayrı oynasın. Ayrı oynasın. Hani üçümüz de çok yakın durmayalım.
Marked a location.
Adam burada saklanıyor. Nerede o adam ya?
Abi o hani hangar var ya garaj.
Tamam.
Orada bence adam.
Ama o Ankara giden başka ya. Ankara giden yok ki. Aa gördüm. Burada.
Marked a location.
Bakıyorum şu an. Oğlum benden kurtulacağını zannetmiyorum. Oo.
O da bu adam bizim o sıktığımız adam.
Hızlı.
Erkan abi bana gelebilir misin?
Bekle. Yani başka
O canı çok pis gidiyor, ben gittim.
Marked a location.
Canım niye bu kadar çok gitti?
Adam bu kısımda. Aldım adamı.
Helal.
Abi ölmedi ya.
Abi direkt bitirin.
öldürdüm.
Bitirdim bitirdim. Ben de o altı leş.
Aynen.
Ha sen öldürmüşsün.
Abi Tokyo'ya dikkat. Tokyo'ya dikkat.
Sana gitti de ben vurdum.
Lan.
Abi bak hemen gördün mü bak açıkta.
Gördüm adamı.
İşaret atamıyorum.
İşaretle abi. İşaretle gözünü seveyim. Adamı işaretle ki.
Bak alanın dibinde. Abi alanın dibinde. Bak gördün mü?
Ama abi işaretlemesen.
Ben onu işaretlerken o beni alır. Bak nerede biliyor musun? 350'deki dağın orada. Dağdan sıkıyor.
Abi git bendeki kar 98 alacağım da. Alan dışı.
Neyse bir şey olmaz. Bak adam nerede biliyor musun? Tam 350 yönünde. Gel benim yanıma görürsün ya. 350 yönünde.
Yok abi.
Gel.
340 yönünde, 340 yönünde.
340 yok, 340 yönünde iki kişi mi bunlar?
Tamam.
345.
Oğlum kaç kişi bunlar ya? Bir tanesi geliyordu. Emin misin? Sağda oğlum bunlar ya.
Abi iki kişi orada.
Erkan abi.
İkisi de orada. İkisi de orada.
Nerede?
İkisi de orada. Abi dağın arkasında.
Tam orada işte, ben onu söylüyorum abi.
Marked a location.
Abi tepenin arkası bak.
Marked a
Gördüm adamı.
Abi açıkta.
location.
Ha işte elimizde abi keskin nişancı yok ki ya.
Abi bende kar vardı.
Abi elimizde keskin nişancı yok ya. Ölmemiz çok normal.